Çağrı merkezi ne iş yaparı açıklayabilir misiniz?
Çağrı merkezi sektörü aslında bin dokuz yüz altmışlı yıllarda istek ve şikayetleri karşılamak üzerine başlıyor. Amerika'da faaliyet göstererekten başlıyor. bin dokuz yüz yetmişli yetmiş altı yıllardaysa Times Magazine dergisinin telefonda satışıyla çağrı merkezi bu sefer tele satış olaraktan, e, karşımıza geliyor. Yine bin dokuz yüz yetmiş altı yıllarda bu sefer de Outsource çağrı merkezi, Marketing Amerika adı altında Outsource çağrı merkezi olaraktan faaliyete geçiyor. Yani buradan yola çıkarak, e, şunu söyleyebiliriz. Çağrı merkezleri öncelikle istek, şikayet, talep karşılamak üzerine faaliyet gösteriyorlar. Bu birinci nokta. İkinci nokta ise, e, firmalar kendi ürün ve hizmetlerini tanıtmak amacıyla pazarlamak ve satmak üzere de tele satış dediğimiz departmanları kullanarak kendi ürünlerini telefonda tanıtım ve satışını gerçekleştiriyorlar. En temel nokta hedef kitlemizde müşteriler var. Müşterilerin taleplerini karşılama, müşterilerin istek ve beklentilerini karşılama, müşterilerin sorunlarına, problemlerine çözüm üretme, şikayetlerine çözüm üretme, yardımcı olma amacıyla çağrı merkezleri faaliyet gösteriyor diyebilirim. Diğer noktada da dediğim gibi ürün ve hizmetlerin satışı için çağrı merkezleri aktif ve yaygın olarak kullanılıyor.